Son bir kez şuraya bakmak istiyorum. Daha da şey kalmıyor. Sezon bitiyor zaten. Takımda bayağı yorgunlar da var. Şöyle bir rotasyonlu bir kadroyla oynayalım. Zırlıyordun, hadi al hadi oyna. Hadi zırlama. Rozier götürür. Ljajic Teixeira. N'Koudou. Bayrakları da çok sevmiyorum ama ne yapalım. Evet arkadaşlar, son maçımız. Türkiye Kupası. Bakalım bu üçüncü kupayı da kazanabilecek miyiz? Çifte şampiyonluğumuz var şu an ama mevzu artık üçüncü şampiyonluğu da kazanmak.
Well, after plenty of pre-match anticipation, the wait is finally over.
Haydi bakalım.
My name is Derek Ray. I'm joined by Stuart Robson in the commentary box, and we're just seconds away from kickoff in what promises to be a spectacular final.
Şampiyonlar Ligi şampiyonu olarak bakın <laughs> artık oyuncular bile baş, başımız bakın eğiliyorlar. Hop Ghezzal.
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
Ghezzal.
Well, it's been a long journey for both these teams, Derek.
Raşit Ghezzal.
It's not been easy, but these players are ninety minutes.
Muhteşem. Uf be.
Denied by the bar, back in play here.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
And behind it's gone for a corner.
Şunu da bir yazsaydı artık krallığını ilan ederdi. Derdi ki artık. Aa, elemanın eline çarpmış. Ben onu görmedim. O kadar hızlı vurdu ki tabii.
And taken short. Takes the shot.
Hoş.
And diving to thwart it.
Sağda solda Beşiktaş geliyor.
Playing it short. Not a bit short with the clearance. Tremendous challenge.
yüz bin kişi arkadaşlar gördüğünüz gibi defansta.
Oh, and a perfect ball now. How about this? Looking confident with the ball at his feet. But he dealt with that ball played in rather well.
Yer mi lan Anadolu çocuğu? Bugün Beşiktaş'ın birkaç eksiği de vardı biliyorsunuz. Ama biz oynamaya devam ediyoruz.
Ghezzal.
Çünkü futbol bizim işimiz.
Batshuayi.
Hadi oğlum.
And vision from Batshuayi.
Hoş. Ben ne offside'ı be?
Offside it is, but he needed sharp eyes to make that decision.
Well, it's fine margins, isn't it? But in the end, he just went too early.
And slipped through beautifully.
VAR'da bir kontrol etseydi var hoca.
The end product just wasn't there. There wasn't much in that offside decision.
Ne oluyor? Ha, offside'miş.
Could have been in business.
Çok da önemli değil arkadaşlar.
Batshuayi.
Koş oğlum.
Now, what can they produce on the flank? Opportunity to deliver the cross.
Hoş. Hoş. Ne yapıyor? Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Dur dur. Yaz bunu hadi.
Well, for power, ten out of ten.
Ah be.
For placement, eighty-eight.
Bugün bugün ne oluyor arkadaşlar? Bir, bir gol atamadık ya. Şampiyonlar Ligi sarhoşuyuz herhalde. Top direkleri alıyor. Direğe çarpıyor. Bir şeyler oluyor.
Batshuayi
Abu Bakar.
might be able to get in behind the defence.
Sever.
Oh, a save right out of the top drawer.
Oğlum bu kaleci de bize mi şey yapıyor anlamadım ki yani.
Super stop.
Hani
And the short corner routine. Has a go. And that, a piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
sağlı sollu herif bildiğin şey yani artık.
Favouring the short one. Shot attempted. Putting his body on the line.
Eline çarpmadı mı? Hocam el var.
Mehmedi. Luis Adriano. Prince. Promising attack this. Now potential danger. And just has to remain calm. Oh, a save of the highest order.
Well, he got his angles absolutely right. What a good save that is.
And over it comes. Clattered away. And possibilities here. Ideal for the goalkeeper, for any keeper.
Hadi oğlum.
And the counter-attack is on.
Artık gol zamanı.
Options available. Can they take advantage of the situation? And denied by the keeper.
Yeter be.
Impressive.
Kaleci gerçekten sinir bozmaya başladı.
And short it is. And he takes it on.
O iş be.
Oh, yes! First to score in this final, and it could be highly significant.
Direğin sesini duydunuz değil mi? Bir daha izleyelim arkadaşlar, bakın.
Well, here it is again. It's a well-delivered ball into the box, and then the shot could not be hit any better.
Bu sefer de gene direğin nişanladı ama direkten içeri girdi işte.
Struck with such venom. Great goal.
Dong diye.
So the match has restarted, one nil here. Fernando went in strongly, decisively. Good vision. Can he get onto this?
Hadi.
He'll have a go here.
Oh. Oh.
Well, fantastic reflex action.
Vallahi değişik değişik şeyler oluyor. İbrahimovic sahaya girdi herhalde.
Baichi. Fernando. Are showing good patience. Throw-ins given. Pjanic. Now here's Ghezzal. This might have potential.
Hadi Ghezzal. Önünde boş bir alan. Farkı açmak için çok iyi.
Could play it in. Shown inside. He must finish!
Vur oğlum, vur bey, vur.
And not cleared away properly.
Vurun lan.
Terrific block there. Just the clearance that was needed. And the flag has gone up.
İkiye atamadığımız maçlarda daima problem yaşıyoruz.
Well, he has to work a lot harder to stay onside there. Didn't read the situation at all.
Geriliyoruz. Tam futbolun bu hani atamayana atarlar felsefesi gerçekleşiyor gibi.
Batshuayi
Yapıştır.
takes the shot. Oh, good work to deny the opportunity.
Kaleci içeri sok. Özkan beyefendi. Zamanı oynama. Sen de biliyorsun yiyeceğin golleri.
Fernando.
<laughs>
And a throw-in it's going to be.
Hadi bir tane daha gol atalım da ikinci yarıya rahat girelim hadi.
Aboubakar. He's in here. And there it is!
Sonunda be.
A two-goal cushion now, and just look at these fans. The trophy coming their way, surely.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder.
Yani Sergen zamandaki Beşiktaş gibiyiz.
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Onlarda tek farkı Süper Kupa yerine Şampiyonlar Ligi'ni kaldıracağız biz.
There's no stopping that.
Yani o, o kadar prestijli bir kupa.
What a great finish.
Ben bu oyuncuların hepsini bayağı da pahalıya satarım.
So two nil now.
Hepsi şampiyon oyuncu nihayetinde. Kulübe yarar olur.
The first half here comes to an end.
Adam da diyor biz nereden geldik bunlara? <laughs>
Plenty to consider based on what we've seen so far as the second half begins.
They're racing away here. The delivery towards the back post. Well, pretty straightforward for the keeper, you've got to say.
Wakabayashi.
Batshuayi. And foul it is then. Will it happen for them? Well, they've given him too much space.
Vur oğlum. Yapma be.
Look as though they had attacking momentum, but not so.
Şey yaparken bir iki saniye böyle bekliyorlar, duruluyorlar niyeyse. O reflekslerini hızlandırmaları gerekiyor.
Mehmedi.
Böyle saçma sapan şeyler yapmasınlar ya.
Luiz Adriano.
Bakın şimdi momentum Antalya'dan yana.
He's enjoying space. A good-looking ball. And nothing positive comes of it, unfortunately. Can he finish? And the keeper more than equal to it. And there's the delivery. And the ball's gone.
Allah'ım Allah'ım hareketlere bak ya Rabbi. Orada neler oldu öyle.
A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in.
Faul var orada.
They've got it now. What can they do?
Şu başımdan bir atamazsam yiyeceğim ya.
And reading it absolutely superbly.
Dur yürü lan yürü.
He might be able to profit from the wide position.
Takımda bir mallaşma sezonu dakika bak.
Opportunity for them to get back into the game. Oh, a superb save. Really a very poor ball. Denny Milosevic. Oh, managing to beat him. Oh, a fine block.
Resmen böyle gol atmak isteyip de atamıyorlar.
Abubakar. And there to intervene.
Bir saniye. Substitution for Beşiktaş. Kim sararmış? Tek şehre bitik. Zaten şurası bizim en bitik olduğumuz bölge. Hep oyuncular bitiyor. Oynasın bırak. Sağcı oynasın. Tabii ki. Gezal çok iyi ya.
Poli. And they have possession again. Can they trouble the opposition this time?
It's got to be.
Oğlum bu nedir?
Well, the bar could be the goalkeeper's best friend.
Direkler direkler.
Well, I have to say, I thought that looked to be going in. It was such a good effort.
And the counter-attack is on. Options available. And a decent delivery. Well, that break looked so promising, but nothing coming from it.
Lan biz bu Enskala'yı beğenmezdik. Şimdi bunu arar olduk ya.
Batshuayi. Oh, he looks threatening. Can he take the chance? A goal! Another one! It's turning into an absolute demolition job.
Artık sahanın ortasında piknik yapacağız.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And then the finish is fairly simple in the end. That's a good goal.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now. Fernando. Robbed them. And room now out on the wing. And Sakala. Well, that's how to break the spirit of the attacker.
Atağı durdurdu ya.
It is a decent-looking attack here. And played in. Still not clear. Well, that's the end of that for now. Well, for power, ten out of ten.
Oh!
For placement, maybe eight.
<laughs> Nuri, Nuri öğreneceğim bu işleri koçum.
Here it is now, the substitution.
Dortmund'da oynamaya benzemez oğlum.
Veysel Sarı. Fernando. Another successful intervention, winning the ball back. Gökhan Töre. It's with Batshuayi. And vision from Batshuayi. Determined defending. And the electronic board showing one additional minute. And a throw-in it's going to be. Chance to play it in.
And there goes the final whistle.
Dördü atacaktık.
The cup issue is settled. A story of one side celebrating and the other distraught. Memories are being made.
Well, just look at those scenes down there, Derek. What a contrast in emotions. Relief for the winners, despair for the losers.
üç kupayı da kazandık arkadaşlar. Süper Lig şampiyonuyuz.
But overall, the right team won today.
Şampiyonlar Ligi şampiyonuyuz. Türkiye Kupası şampiyonuyuz. Biz şampiyonuz ya.
Yeah, you can see what it means to this tight-knit team.
İşte Beşiktaş bunları hak ediyor. Şu anki ligdeki durumuna bakmayın.
Real solidarity.
Beşiktaş her zaman şampiyondur.
Well, this is special for everybody at the
Evet arkadaşlar, bu serinin sonuna geldik. Bu seride güzel maçlar oynadık. üç kulvarda şampiyon olduk. Bu seriden bu kadar. Başka serilerde görüşmek dileğiyle.